Herkese merhaba. Psikoloğunuza sormanız gereken sorular var. Bunları biliyor musunuz? Peki psikoloğunuza hangi soruları sormalısınız? Psikoloğunuza ilk sormanız gereken soru gerçekten psikoloji bölümünü bitirip bitirmediği, yani lisansının psikoloji olup olmadığı. Psikolog olduğuna emin misiniz? Bir üstü, klinik psikoloji yüksek lisansı yapmış mı? Evet, tamam. Bunların ikisi de tamamsa evet, doğru adrestesiniz. Peki çok önemli bir soru daha var. Onun ne olduğunu biliyor musunuz? O soru da işte şu. Psikolog olarak siz kendiniz psikoterapi sürecini tamamladınız mı? Veya siz kendiniz psikoterapiste gittiniz mi? Psikoterapi sürecinden geçtiniz mi? Bakın, biz psikologların da mesleğimizi layıkıyla etik, ilkelere uygun, ahlaki olarak sürdürebilmek için ve sizlere daha iyi hizmet verebilmek için muhakkak psikoloğa gitmemiz gerekiyor. Veya psikoterapiste gitmemiz gerekiyor ihtiyacımıza göre. Yani her psikoloğun belli bir süre bu mesleği icra edebilmesi için psikoterapi sürecinden geçmiş olması gerekiyor. Bu son derece önemli. Lütfen bu soruları sormayı ihmal etmeyin. Daha sonra sürecinize sağlıkla başlayabilir ve ihtiyacınız olan psikolojik yardımı eminim alabilirsiniz. Sağlıkla kalın. İyi günler.